Ağır sikletlerin tercihi xDrive Anka. <laughs> Beni böyle görmeyi beklemiyordunuz. Çünkü yıllarca ev koltuğuyla bu yayıncı koltuklarına direnen biriydim. Ancak direncim kırıldı çünkü xDrive Anka'yı yolladı bana. Şimdi bu rahatlık başka bir şeymiş. Ev koltuğunda sağa sola dönemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Yok bacak bacak üstüne atıyorsun ama bu ayrı bir detay. Çünkü şu rahatlığı sağlıyor sana. Ve benim gibi hareketli canlı yayınlar. Şimdi bak, tamam ayağa kalkıp gezen biri değilim. IRL yayınlar yapmıyorum. Ancak WWE heyecanı için her zaman hareket eden biriyim. Yani boyun ve bel ağrısı çeken biri olduğum için genel olarak benim için şunlar çok önemli bak. Ben yıllarca boynum boşta, 5 yıldır boynum boşta yayın yapıyorum, video çekiyorum. Bakar mısın? Bak bu çıkıyor da. Çok güzel. Ben burada şekillenip dönebiliyorum lan. <laughs> Bu çıkabiliyor da böyle. Takılıyor X-Drive'ın. Bu şimdi güzel abi. Şu. Bu koltuk bu arada 1.90 boya kadar falan ideal yani. Çok güzel. Benim boyum 1.85 biliyorsunuz. Aynı zamanda bel için de var. Bak buradan çıkabiliyor. Şu. Bu da bel desteği. Benim gibi adamlar için çok önemlidir bunlar biliyorsunuz. Bak bir de size şu an şu kolları göstereceğim. Bunlar 3 boyutlu. 3D. Bak iniyor kalkıyor. Hop. Hop. Şu. Ayrıca 3 boyutlu. Dönebiliyor. Dışa dönebiliyor. Mesela böyle oyun oynuyorsun. Şuradan tak döndür bunu böyle. Tık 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 buradan. Klavye. Mis gibi. Gördün mü? Harika. Bunu istersen birini indir, birini kaldır. Şöyle dur. <laughs> İstersen böyle yap. Bunu indir, böyle dur. Ama ben ikisini de kaldıracağım. Ben böyle kullanacağım bunu. Bu arada bir şey diyeceğim. Deri koltukları çok haz etmiyorum ben. O yüzden bu kumaş koltuk olduğu için çok rahat. Hoşuma gitti benim. Gayet güzel. xDrive Anka'da şurada solda bir kol var. Bak. Bunu aşağı indirdiğin zaman kilitleniyor. Arkaya gitmiyor. Görüyor musun? Bak gitmiyor. Bunu kaldırıyorsun. Tak. Kaldırdım, şu an yatıyor baya. Yani koltukla beraber şu oturduğun yer oturakla beraber yatıyor da çok fazla gitmeyelim. Ben çünkü yayınlarda giderim arkaya doğru. Bu duvarla beraber uçarım yani. Sağ tarafta kol var bir de. Bu sağ tarafta kol. Bak şu an gayet dik. Şunu çekiyorsun mesela şu an istiyorsan yatır. İstiyorsan böyle yap. Bu 160 dereceye kadar iniyor. Bu arada da dur çok gitmeyelim. <laughs> Çok gitmeyelim. Şu falan yeter gibi bana. Bak ev koltuğu tamam güzel, rahat, geniş falan ama abi çok basık, çok kalıyordu. Ben şu an xDrive Anka'dayım baba. Ne oluyor biliyor musun? Şu rahatlık var ya bak. Abi benim yayınlar için en mutlu olduğum şey bu ama çok döneceğim ben. Ben böyle olacağım. Şu şekilde döneceğim. <laughs> Yayınlarda böyle hayalim gerçekleşiyor falan olacak. Güzel ya. Vallahi xDrive sağ olsun. 5 yıl sonra ilk defa <laughs> bizim yayınlar bir işe yaradı. Eyvallah.
Selamlar, nasılsın, iyi misin, keyifler yerinde mi? Yılın ilk Raw'ı geride kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önemli olaylar, önemli çok büyük kemer değişiklikleri, bir sürü şeyler oldu. Ya bir kere şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. CHRIS JERICHO, CHRIS JERICHO. Hadi tamam, hadi oradan başlayalım. Chris Jericho'nun geri dönmesiyle ilgili haberler vardı. İşte göndermeler yapıldı falan böyle, biliyorsunuz ki. Break down the wall falan. Sonra dediler ki Adam Pearce'ın söylediği o şey aslında işte hani Stranger Things'e göndermeydi falan. Aynen kardeşim, aynen. Chris Jericho'nun hepimiz geri döneceğini biliyoruz, değil mi? Sadece bunun zamanı, ne zaman, nerede olacak? Bu aslında bizim kafamızdaki soru işareti. Bu geceki Raw için söylentiler vardı ancak çok kısa süre önce, hani bir gün öncesinde, hatta saatler öncesinde falan şovun haberler çıktı. Ben de bunları paylaştım. Yani beni X'ten, Twitter'dan takip etmeyenler varsa etsinler. Çünkü gerçekten orada hani anlık haberleri falan genelde orada falan paylaşıyorum. Ya burada ne yapayım şimdi? Video atamam. Arkadaşlar şöyle bir şey duyurulmuş diye video atamam bir dakikalık. Ya da ne bileyim bir her zaman duvarı da kullanamıyorum. Bu bizim şey var, gönderi yeri var ya. İşte topluluk yeri falan, orayı da kullanamıyorum. Topluluk muydu? Neydi? Adını da unuttum. <laughs> Orayı. Yani geldiğimiz noktada bence X'i takip edin. Chris Jericho'nun burada dönmeyeceği bence kısa bir süre önce netleşti. Ha tabii ki diyorum, bir kere daha diyorum. İllaki dönecektir. Mümkündür dönmesi de. Ama bu ne zaman olacak? Ben Rumble'a bekliyorum. Hatta güzel olur zaten. Geri sayım desenize böyle. Öyle normal bir geri sayım. İşte 10, 9, 8, 7 bekliyorsun. Break the walls'ta güzel olur abi. Her ne olursa olsun güzel olur. Ben Jericho'nun dönmesini bekliyorum merakla. Çok büyük şeyler sunacağından değil. Bunu 50 kere de söylemeye gerek yok. Ama abi Jericho yani. Öyle ya da böyle Jericho bir şekilde iş yapabilecek biridir. WWE'de çok iyi güreşecek falan demiyorum yani. Evet, geldik buraya. <clears throat> Gecenin açılış maçı. Ha, Stranger Things'ti. Ters çevireyim mi şimdi ekranı falan diye. <laughs> Ters çevireyim ekranı. Stranger Things temalı Raw'da ilk maç Rhea Ripley, yani Rio diyelim. Rhea Ripley, Iyo Sky. Kabuki Warriors'a karşıydı. Zaten üst düzey kadın güreşçiler oldukları için açılış maçı olarak bence gayet de iyi bir maçtı. Hatta açılış maçını geçin, sonucu olarak da bence yılın açılışı için Raw'da güzel bir detaydı. Geldiğimiz noktada her zamanki gibi yani bu dörtlü sana çok şey sunabilecek bir dörtlü ve bunu da verdiler. Maçın sonunda Iyo Sky, Rhea Ripley, Rhea Ripley işte Riptide'ını yaptı, Moonsault'u geldi, pin'i Rhea yaptı. Her ne olursa olsun bence çok başarılı bir maçtı, sondu. Zaten şampiyon olacaklarını ben tahmin ediyordum aslına bakarsanız Rhea Ripley ile Io'nun. Çünkü yeni bir yıla başlıyorsun, yeni bir şey olacak. Ya bu şovda illaki bir kemer değişikliği olacaktı. Birden fazla oldu. <laughs> Ama Ana kemer konusuna hadi geliriz. Ben oraları çok zaten tahmin ettiğim üzereydi ve devam edelim bence. Gunther arka alanda Adam Pearce'la yüz yan yana geldi. Adam Pearce ona bir nevi nasihat verdi. Dedi ki bak bugün dedi dikkatle izleyecek insanlar var senin dedi. Lütfen dedi, o yüzden oraya çıktığın zaman saygısızlık yapma. Saygısızlık yapma. Saygı göster, insanlar da sana saygı göstersin. O da aynen aynen dedi. Direkt çıktı, tap like a bitch falan diye böyle işte tam bir koşar gibi işte pes etti bilmem ne. Çıkardı onu böyle tişörtü. Bu şekilde geldi yine güle güle. Ve ringde yine standart konuşurken AJ Styles geldi. Bak. Şimdi AJ Styles'ın emeklilik maçının Gunther'la olacağını beklemek falan evet çok doğru. Bence hani böyle bir şey olabilir de çünkü. Ama valla önceden bir yapalım dediler. Neden? Çünkü Almanya'da bak Avrupa seyircisinin AJ Styles sevgisini biliyoruz hepimiz. AJ Styles Avrupa'da gerçek manada değer gören, hatta açık söyleyeyim mi? Amerika'dan daha çok değer görüyor ve ben o yüzden Avrupa seyircisinin önünde eğiliyorum. Adamlar. Biz de Avrupa sayılırız o yüzden. <laughs> Yok abi ortada olsun ya falan. Ortada kalmışsın. Abi her ne olursa olsun AJ Styles'la Gunther'ın yüzleşmesini burada hani bir şeyler geliyordu zaten de. Hani ben diyordum ki yılın geri kalan zamanına mı acaba yansıttılar? Yok, baya baya girdiler şu an buraya. Ve neden? Önümüzdeki hafta dediğim gibi Düsseldorf'ta Raw. Bu arada şunu da hatırlatayım. Bir kere bir hatırlatayım, önce bir beğenirsin. <laughs> Lütfen önce bir beğen. SmackDown erken saatte ben canlı yayında olacağım. Yani çok yoğun bir takvime giriyoruz. Bu cuma itibariyle. Ay sonuna kadar toplam 6 tane şov erken saatte, hepsinde canlı yayında olacağım. Keyifli bir süreç olacaktır umarım. Road to WrestleMania'nın asıl başlangıcı Rumble'dır. Road to Rumble'a giriyoruz. Sonra Road to WrestleMania'ya gireceğiz. Güzel olacak umarım. Bu da önümüzdeki hafta Raw'da. Bu arada AJ Styles'a yine hani böyle iyice sinirlendirdi, gerdi merdi Gunther ve AJ en son tokat attı ona. Şurada görseli vardı. Tokadını da attı. Ve buradan da biz arka alanla şeye gittik. Adam Pearce'a gitti dedi. Bana maçı var, AJ ver falan dedi. AJ de çıktı dedi. Bu ne lan dedi. Gidiyorsun benim arkamdan, verin maçı dedi. Ve ne oldu? Önümüzdeki hafta Raw'da erken saatte Düsseldorf'ta Türkiye saatiyle 10'da başlayacak şov. SmackDown'da 10'da başlayacak. Ona göre diğer şovlar 11'de başlayacak. Avrupa'daki. Yani bir şey diyeyim mi? Almanya, ya Avrupa seyircisi önünde Gunther AJ Styles maçı. Muah. Perfecto. Great. Harika. Ben o yüzden bunu yükseliyorum. Ben size söyleyeyim, yükseliyorum. Ve Becky Lynch Maxxine Dupri maçı.
Yani Maxine'in geliştiğini gördük ama maç içinde sırıttığı anlara da tabii bayağı şahit oldum. O yüzden çok da üzerine düşemeyeceğim. Maxine'in çok geliştiği falan. Yani eski oranla gelişti ama yine de sırıttığı anlar oldu. Maçın sonunu adeta çaldı böyle Becky Lynch. İşte ring tam kenarda böyle iplere tutunarak, destek alarak, böyle hile yaparak aslında omzunu yerde tuttu Maxine'in ve kazandı kemeri. Yani WrestleMania'ya giderken adamlar dediler ki baba Maxine falan okey ama biz büyük güreşçilerle gideceğiz. Şimdi şu an ben mesela şunu bekliyorum. Bir kere daha Becky'ye döndün mü? Lütfen ama lütfen Becky Lynch, AJ Lee Intercontinental Şampiyonluk feud'unu verin bana. Bak bu çok çok değerli olur. Ve belli ki bu WrestleMania'ya gidilen bir süreç de olur. WrestleMania'da AJ Lee'nin böyle bir maça çıkması da, çünkü Becky Lynch her yerde bağırıyor ya yani dünyanın gelmiş geçmiş en büyük kadın güreşçisi benim. Çünkü neden Sports Illustrated böyle söylüyor? Herkes, sen söylemiyorsun, ben söylemiyorum. Sadece Sports Illustrated de söylüyor. Yani anlayacağınız, dediler ki biz WrestleMania'ya giderken daha büyük isimle gideceğiz. Becky ile gideceğiz. Mantıklı mı? Bence mantıklı. Devam. İkinci kemer değişikliği oldu bu arada. İkiyi gördükten sonra 3 olmaz dedim zaten, <laughs> onu da söyleyeyim. Stephanie Vaquer sakat çıktı. Bu arada Stephanie ne yaptınız? Araya Uso'ları attılar bu arada. Uso'lar çıktılar, dediler ki kim isterse gelsin. Hadi gelin falan dediler. Bu kadar yani. Şimdi burada Stephanie Vaquer konuşma gerçekleştirdi. Sakattım falan ama işte sıkıntı yok, ben işte mücadele edeceğim, devam edeceğim. Ya anlamadık konuşmanın büyük bir kısmını çünkü İspanyolca konuştu. Ya bu bana garip geliyor. Yani sen global bir şirketsin. Tamam anlıyorum ama Amerika'daki İspanyolca anlayan büyük bir kesim var. Onlara da hadi okey diyeceğim de evinde izleyen başka ülkeden insanlar İspanyolca anlamayabilirler yani. Şimdi bunun için şey mi olacak mesela? Bekleyeceğiz mi? Ben şimdi İzgecan merak ediyorum. İzgecan İspanyolca biliyorlar inşallah. Ya da İlker abi, İlker Duralı. Selam olsun onlara buradan. Umarım çevirmişsinizdir bunları yani. <laughs> Bilmiyorum. Arkadan Raquel geldi. Saldırdı Stephanie'ye. Sakat ayağına baya baya saldırdı. Sonra güvenlikler geldi. Ayırdı onları. Arkanda devam etti saldırmaya da. Ya muhtemelen burada Liv'e falan gideceğiz gibi geliyor bana. Ve Lyra Valkyria. Ha şimdi bir dakika. Şimdi bu detayı atlamamam lazım. Liv Morgan Lyra Valkyria maçına geçerken arka alanda Rey'leri falan geçiştirdiler bu arada. Yani şöyle söyleyeyim. Orada izleyen seyirci muhtemelen görmedi onu. Çünkü Lyra Valkyria girişi sürekli kulakta geliyordu. Onu duyduk biz. Arka alandan Lyra Valkyrie'nin giriş sırasında insanlar woo woo falan yapıyorlardı. Rey Mysterio Dragon Lee ile konuşuyordu. Dragon Lee gitti, Penta geldi. Dedi ki ne olur işte ne zaman yardıma ihtiyacın olursa ben senin arkanı kollayacağım, merak etme dedi. Penta'ya güveniyorum dedi Rey de.
Yarın öbür gün Penta'nın heel turn'u da izlemeyi isterim. Ha, Rey Penta falan ilginç olur. Neyse. Bu detayı da atlamayalım. Onu söyleyeyim. Önemliydi çünkü bence. Şimdi Liv Morgan, Lyra Valkyria maçı. Liv'in aslında sakatlıktan, şu süreçten geri dönüş maçıydı. Ve kazanacağını şahsen tahmin ediyordum ben. Çünkü kazanması gerekiyor. Liv buradan yüksele yüksele umarım Rumble'da kesin zaten finalde de. Artık orada Bianca mı Liv Morgan mı hangisi alır bilmiyorum. İkisinden birini ben alacağını düşünüyorum. Bak Bianca şu an yok ama neden Bianca diyoruz? Güreşi hiç böyle internette haberdir, odur budur, bizim bu içerikler, diğer içerik üreten arkadaşların yorumları, bunları takip etmeden izleyen insanlar muhtemelen hani Bianca hiç düşünmüyordur belki. Ya da döner mi döner mi? Çünkü Bianca'nın dönebileceği çok aşikar. WrestleMania'da olacağı falan. Ya hazır zaten Bianca. Sadece zaman bekliyor. Onu da göreceğiz. Yani Liv Morgan Lyra Valkyrie'yi yenmeyi başardı. Orada da bir şey oldu. Karışıklık oldu böyle. Tam Roxanne'la Bayley birbirleri arasında mücadele ediyorlarken dışarıdan arkana doğru koşarlarken Lyra'nın dikkati dağıldı. Çok iyi yerde doğru zamanlamayla Liv Morgan kazandı maçı. Buradan da umarım Rumble'a gider. Evet. Gecenin main eventi. Bron Breakker, CM Punk. CM Punk'ın üstündeki ya çok güzel. Bu Michigan falan güzel abi. Bunlar güzel detaylar. Babasına amcasına da göndermedir. Onları da söyleyelim. Ha bu arada bir dakika şunu atlamayayım. Raw'un giriş müziği değişti. Raw'un müziği değişti. <laughs> Giriş müziği. Raw'un müziği değişti. Eminem Godzilla oldu. Oh be. Yani tamam. Travis Scott falan da güzeldi ama abi ben acaba bu şova özel mi dedim. İnternette baktım sonradan yok baya. Godzilla artık güzel. Ve hoşuma gitti abi. Ben severim Eminem. Geldik Bron Breakker CM Punk'a. Dediğim gibi önceki iki kemer değişikliğinden sonra bu kemeri ben değişeceğini düşünmüyordum ki zaten daha önce tahmin videosu gibi bir şey de yaptım biliyorsunuz. Tahmin videosu yaptım. Orada da kemerin değişeceğini düşünmediğimi söyledim. Şimdi burada Bron Breakker'ın Rumble kazanma ihtimali arttı. Şimdi ben size söyleyeyim işte. Bak şu andan itibaren Bron Breakker böyle bahis oranları olur, odur budur yurt dışında. Hepsinde işler değişti. Bron Breakker şu an Rumble'a daha güçlü girecek. Göreceğiz tabii ne olacağını. Maçtaki detaylar güzeldi. İşte Michigan renkleri falan, o birazcık Steiner'lara da göndermedir. Devamında bir karışıklık. İşte Logan oradan karışmaya kalktı. Austin Theory'den mesela stomp geldi ama devamını bitiremediler. Maçın en kritik yerinde tam böyle artık Vision CM Punk'a topluca saldırmaya kalkacakken Luchadorlar, yani Meksikalıları getirdi direkt Rey. Önce Dragon Lee geldi, ardından Penta geldi falan. Yani muhtemelen önümüzdeki hafta böyle ya ben isterim. İşte Logan 3'e 3 böyle Luchadorlar Vision'a karşı falan gibi öyle bir maç da gelebilir. Görelim bakalım da oradan birileri mücadele edebilir bu konuda. Çünkü AJ Styles, Dragon Lee okey de AJ belli ki Gunther'la artık oraya gidiyor.
Güzel olmaz mı mesela? Austin Theory, Logan Paul, Bronson Reed, karşıda Rey, Penta, Dragon Lee. Bence gayet güzel maç bu arada. Ben bunu izlerim ama Vision net alır o maçı. Devam. İşte bunlar mücadele etti falan. Ardından ringe geri döndük. Bron Breakker'dan bir bitiriş denemesi geldi ama olmadı. Hemen akabinde zaten CM Punk STF denedi. O detayı atlamayalım. STF denedi. Pes ettirmeye çalıştı. Olmadı. Heyman karışmaya kalktı. Heyman'ı püskürttü. Bu arada CM Punk tam o anda uçtu dışarı. Kafa üstü çakılıyordu neredeyse. Yüzüstü falan geldi bu arada. Umarım ya bir şey olmadı zaten de. Devamında Bron Breakker uçtu turnbuckle'ın üstünden, yorumcu masasının üstündeki CM Punk'a. O detay da güzeldi ama tam burada işte. Hemen ardından ringin içine aldı. Spear deneyecekti. Counter'layan CM Punk GTS'le kazanmayı bildi arkadaşlar. Ve Jericho bekleyen insanlar gecenin bir vakti. Ya bu şov için uyumayan insanlar <laughs> vardı. Hayırlısı diyelim. Yani şimdi bir şova puan verelim öncelikle. Bu Stranger Things'di değil mi? Ya kemer değişiklikleri falan okey ama ben uzun zaman sonra gerçekten yani uzun zaman sonra bir ilke imza attık bence. Ben bu şova Stranger Things mi? 6 veriyorum. <laughs> Her şey ters dönüyorsa öyle yani. 6. Ya ötesine çıkamadım. Evet yok beklentiler falan, ben böyle internetteki her habere böyle atlamadığım için de <laughs> onu da söyleyeyim. Tabii işte Jericho gelecekti gelmedi Allah belanızı versin bir falan demiyorum. Kendi içinde yine güzel şovdu, tatlı şovdu da. Uzun zaman sonra bir ilke imza attık bence. Bu hafta SmackDown, bu hafta değil de yani SmackDown daha iyiydi bence. Yoksa bu haftaysa şey konuşacağız tabii ki. Avrupa'daki SmackDown'u konuşacağız ama bence güzeldi ya. Yani SmackDown daha <laughs> güzeldi. Evet, benim puanım bu. Sen de kendi puanını ver aşağı, yorumunu yap lütfen. Jericho'nun dönmeyişine yorumunu alayım. CM Punk da kemerini korudu. Böyle bitti. Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Cuma günü SmackDown Avrupa turu başlıyor. <laughs> Güzel olacak.